Merhabalar, ben Zehra. Fırsatlarla dolu canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu canlı yayınımız ebebek.com üzerinden gerçekleşecek. Eğer bizleri şu anda Instagram üzerinden takip ediyorsanız profildeki linke tıklayarak, YouTube üzerinden de takip ediyorsanız açıklama kısmında bulunan ebebek.com'u ziyaret ederek buradaki fırsatlı ürünlerimizden yararlanabilirsiniz. Canlı yayın süresince sizlere çok güzel ürünlerden bahsediyor olacağım. Aynı zamanda bu canlı yayınımızda özel olan indirimli ürünlerimizi gösteriyor olacağım sizlere. O yüzden hem takipte kalarak hem de bizleri şu anda izleyen takipçilerimiz için canlı yayın süresince kampanya ürünlerden bahsediyor olacağım dediğim gibi. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden ürünlerimize geçelim. Bu arada ben de yeni doğum yapmış bir anneyim. Burada size hem kampanya ürünleri gösterirken hem de kendi tecrübelerimi de aslında sizlere aktarıyor olacağım. İlk olarak çok severek kullanmış olduğum Baby Mom markasının ultra ince jelli göğüs pedini sizlere aktarmak istiyorum. Doğum yaptıktan sonra hem emziren anneler için hem de yeni doğum yapmış anneler için aslında bu ürün çok gerekli bir ürün. Çünkü ne kadar sağım yaparsak yapalım veya bebeğimizi ne kadar emzirirsek emzirelim sütler bir anda hani sızıntıya yapabiliyor. Şu şekilde ben size ürünü de göstereyim. Şöyle paketi hem bu rengi var hem de bu rengi var. Zaten ürünü açtığınız zaman içerisindeki yapışkanlı kısmı iç çamaşırınıza yapıştırdığınızda şöyle şu kısmını, burası sizlere ultra kuruluk sağlıyor. Göğüs uçlarının nemli kalması enfeksiyon riski taşıdığı için aslında bunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Gün içerisinde sızıntı yaşamamak için ve ultra kuruluk için bu ürünü satın alabilirsiniz. Şöyle ki bu ürünümüz normalde 65 TL ama bu canlı yayınımıza özel 45.50 TL'ye düşüyor. Direkt olarak hem ebebek.com üzerinden dilerseniz ekran kartlarımıza tıklayarak sepete ekleyebilirsiniz ya da detaylı olarak ürünlerin özelliklerini de oradan görebilirsiniz. Dediğim gibi 45.5 TL'ye düşüyor. Çok güzel bir ürün. Mutlaka emziren annelerin veya yeni doğum yapmış annelerin için harika bir ürün olduğunu düşünüyorum. Direkt olarak sepetinize ekleyerek bu ürünü alabilirsiniz. Ben de çok fazla kullandım gerçekten diyorum. Ve diğer ürünümüz olan portatif buharlı dikey ütüye geçiyorum. Şöyle ki bu ürün aslında zaman bakımından hem bize enerji tasarrufu sağlıyor hem de zaman tasarrufu sağlamış oluyor. Biz anneler için en önemli şey tabii ki de zaman. O yüzden bu ürün de gerçekten bizler için aslında çok güzel bir ürün olacaktır. Şöyle ürünü size detaylı göstereyim. Bu şekilde. Yani portatif olduğu için zaten her yere taşınabiliyor. Hem hafif hem de gerçekten çok kullanışlı bir ürün.
Hızlı ve pratik olduğu için aslında ütülerimizi hızlı bir şekilde yapabiliriz. Böylelikle kendimize daha çok zaman ayırabiliriz. 45 saniyede ısınıyor. Yani çok hızlı bir şekilde ısınarak ütülerimizi yapabiliriz. 120 ml su kapasitesi var. Bu da bize uzun süre buhar özelliği sağlamış oluyor. 1000 volt gücü olduğu için de kırışıklıkları hızlı bir şekilde aslında gidermiş oluyor. Sosyal medyadan bizleri eğer şu an takip ediyorsanız da aşağıda bulunan ekran kartlarından direkt olarak ebebek.com'a gidebilirsiniz ve oradan ürünleri sepetinize ekleyebilirsiniz. Bu şekilde buharlı ütü dediğim gibi gerçekten tüm annelerin aslında alması gereken bir ürün. Bu da toz temizleme fırçalı başlığı. Ürünlerimizi hem yani giysilerimizi hem ütülerken aynı zamanda tozlardan da kurtulmuş oluyoruz. Bu şekilde maksimum fayda sağlamış oluyoruz aslında. Sıcak buhar özelliği de zaten mikropları giderdiği için çocuklarımızın ve kendimizin kıyafetlerini bu şekilde kullanabiliyoruz, ütüleyebiliyoruz. Bu ürünümüz de normalde 700 TL ama canlı yayınımıza özel olarak 525 TL'ye düşüyor. Gerçekten çok güzel bir indirim oranı. Direkt olarak sepetinize ekleyerek bu ürünü de satın alabilirsiniz diyorum ve diğer indirimli ürünüme geçiyorum. Evet, şöyle yatağımı aktarayım sizlere. Evet, yeni doğum yapmış olan biri olarak bebeklerde en çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesi maalesef ki gaz problemi. Bu reflü yatağını gerçekten bence her anne mutlaka alışveriş listesine eklemeli. Şöyle sizlere göstereyim. Bu şekilde. Yedek parçaları da var. Şu şekilde bebeğinizin kaymasını önlüyor. Şunlar da yan destekli parçaları. Detaylı olarak göstermek istiyorum çünkü gerçekten doğumdan sonra gaz problemi birazcık bizi üzebiliyor. Şu anda benim de bebeğim maalesef ki gaz problemi yaşıyor. Ama bu gaz giderici reflü yatağı ile gerçekten çok fayda sağlayabileceğiniz bir ürün olduğunu düşünüyorum. İçinde sünger var, dışı da %100 pamuk. Kesinlikle bebeklerde de dediğim gibi kullanılabilecek bir ürün. 0-6 ay bebekler için uygun. Baş bölgesi bebeğinizin şöyle yüksekte ve eğimli kaldığı için aslında yani emdikten sonra veya beslendikten sonra mide asitinin midesine gitmemesini engelliyor. Yani bu şekilde aslında gazı önlemiş oluyoruz. Yan destekli parçalarsa bebeğinizin, şöyle göstereyim, dönme olasılığını aslında ortadan kaldırmış oluyor ve kendine güvenli bir alan yaratmış oluyor. Bu şekilde uyurken aslında konfor sağlaması için kusma problemini, boğulma problemini ortadan kaldırmış oluyoruz.
Bu alttaki parçası ise bebeğinizin bu alandan kaymasını engelliyor. Bu da o yüzden kullanışlı bir fonksiyon olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu ürünün indirimini soracaksınızdır. Normalde 550 TL iken şu anda 452.50 kuruşa gelmiş oluyor. Gerçekten dediğim gibi yeni doğum yapmış bir anneyseniz veya şu anda hamile annelerim beni izliyorsa mutlaka alışveriş listesine reflü yatağını ekleyin. Hem bebeğiniz konforlu bir uyku uyumuş olacak hem de sizler bebeğiniz konforlu ve rahat uyuduğu için sizler de rahat bir şekilde uykunuzu uyumuş olacaksınız diyorum. Bu şekilde bu ürünümüzü de sepete eklemeyi unutmayın lütfen. Evet. Şimdi sizlere yine çok faydasını görebileceğiniz bir üründen bahsedeceğim. İyonizerli sıcak ve soğuk akıllı buhar makinesi. Hem bebekli aileler için önemli hem de biz yetişkinler için aslında çok fayda sağlayabileceğimiz bir ürün. Şöyle dilerseniz biraz bakalım yine. Kötü havayı temizlediği için ve iyonizerli yani alerjen maddeleri havamızdan temizlediği için aslında çok çok yararlı bir ürün. Kuru öksürüğe eğer ki alerjiniz varsa alerjilere çok çok iyi gelen bir ürün. Şöyle göstereyim. Evet, ürünümüz bu şekilde. Ekranı dokunmatik, aynı zamanda uzaktan kumandası da var. En güzel özelliklerinden bir tanesi de bir aplikasyonla çalışıyor olması. Uzaktan takip edebileceğiniz, aynı zamanda telefonunuzda da uygulaması olduğu için rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Tuya denilen bir aplikasyonla çalışıyor. Uzaktan kumandası var ve dokunmatik ekranlı. 40 metrekareye kadar nemlendirme özelliğine sahip. O yüzden alan olarak da aslında bizi daraltmıyor. Gayet geniş bir alanda bizleri kötü havadan kurtarmış oluyor. Su kapasitesi 4 litre. O yüzden litre olarak da aslında oransal anlamda iyi bir ürün. Görünüşü de bence gayet şık. Hani odamızda da kullandığımızda çocuklu özellikle evlerde kötü havayı temizlediği için, kuru öksürüğe önümüz kış olduğu için iyi geleceğini düşündüğüm bir ürün. Peki bunun indirimini hemen sizlere söylemiş olayım. Şöyle ki ürünümüz 5000 TL'den 4020 TL'ye düşüyor. Yani normalde 5000 TL olan ürünümüz canlı yayınımıza özel 4020 TL'ye düşüyor. Gerçekten çok çok güzel bir oran olduğunu düşünüyorum indirim anlamında. Eğer bu ürüne sahip olmak istiyorsanız sepetinize ekleyerek direkt olarak satın alabilirsiniz. Evet, bu şekilde ürünümüzü de göstermiş oldum sizlere sevgili anneler.
Şimdi çok tatlı bir ürüne geçiyor olacağım. <laughs> Desenli su matarası. En temel ihtiyacımız olan suyu çocuklarımıza aslında alışkanlık haline getirmek için bu şekilde mini bir mataramız var. Kolay kavranabiliyor. 18 ay ve üstü için alınabilir bir ürün. Şu şekilde silikon bir pipeti var. Bu yüzden de rahatlıkla içim yapabilir çocuklarınız. Aynı zamanda sızdırmaz özelliği olduğu için de içerken üzerine dökmediği için herhangi bir ıslanma problemiyle de karşılaşmamış olacaksınız. 300 ml alıyor. Yani gayet yeterli bir ürün. Peki bu ürünün indirimini soracak olacaksanız da eğer ki 79.99 TL'den 56 TL'ye düşüyor. Yani 80 TL'den 56 TL'ye düşüyor diyebiliriz aslında. Gerçekten şu anda okul dönemi olduğu için de çocuklarınıza rahatlıkla bu ürünü alıp kullanabilirsiniz. BPA içermediği için herhangi bir kimyasal da içermiyor. O yüzden rahatlıkla bu desenli matarayı çocuklarınıza alabilirsiniz. İndirimde söylediğime göre sepet eklemeyi unutmayın. Evet, diğer bir ürünümüz Milk'in bu şekilde annelerin süt arttırıcı bir içeceği. Annelerin aslında en çok korktuğu, doğumdan sonra acaba sütüm olur mu, sütüm artar mı, ne yapabilirim gibi aslında birçok şeyler araştırıyoruz ve içiyoruz. Bu da tamamen aslında bu annelerin için geçerli olan bir ürün. Size göstereyim. Yani koruyucu renklendirici içermediği için aslında gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Şu şekilde içerisinde 20 adet bulunuyor. Bir bardak suya bu şekilde sabah akşam içebileceğiniz bir ürün. Dilerseniz içindeki maddelerden de biraz bahsedeyim. Çemen otu ekstresi var, şevketi bostan ekstresi var ve anason ekstresi var. Zaten süt arttırıcı özellikli olan ürünler bunlar da. Bu şekilde bu ürünü de satın aldığınızda sütünüzü arttırıcı özellikle bir ürün kullanmış olacaksınız sevgili anneler. Bu ürünümüz de 199 TL'den 140 TL'ye düşüyor. Gerçekten bu canlı yayınımıza özel çok çok güzel bir indirim olduğunu düşünüyorum. Eğer ki şu anda yeni doğum yapmış bir anneyseniz, sütünüzü artırmak istiyorsanız bu içeceği gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye edebilirim. 199 TL'den 140 TL'ye düşüyor. Sepete eklemeyi unutmayın lütfen. Ve diğer bir ürünüme geçiyorum şimdi. Evet, böyle bir oyuncağımız var şu anda. Çok güzel. Aslında çocuklarımıza oyuncak alırken düşünüyoruz sürekli ne alabilirim, ne yapabilirim. Onların kendi oyun alanlarının olması biz annelere birazcık zaman kazandırıyor tabii ki. Şöyle ki biraz göstereyim. Raylı bir oyuncak sistemi. Şöyle içerisinde 2 adet arabamız bulunuyor. Mavi ve kırmızı olacak şekilde. Ve rayları birleştirmek için şöyle fosforlu renklerimiz var. Bu renkler aynı zamanda çocukların renk algısını da genişlettiği için ve dikkat çekici olduğu için oyun anlamında, oyun kurma anlamında da onların hayal güçlerini aslında birazcık arttırmış oluyoruz. Bu da turuncusu, fosforlu bir turuncu.
Bu da çok güzel bir mavi. Bu şekilde aslında çok kolay bir kurulumu var. Üzerindeki özelliklere de baktığımda yuvarlak, oval, karanlıkta parlayan ve kıvrımlı olarak yani birçok şekilde aslında bu rayları kullanabiliyorsunuz. Şöyle 4 tane rengimiz var. Dediğim gibi 2 tane de arabamız var. Peki bu oyuncağı çocuğunu almak isteyen annelerin tabii ki şu anda merak ettiği şey fiyatı. Göstermiş olduğum ürünlerde aslında oransal bazda gerçekten çok güzel indirimler vardı ama bu üründe ekstra bir indirim var. Normalde 500 TL olan bu oyuncak setimiz şu anda 200 TL'ye düşüyor. Gerçekten oransal olarak çok çok güzel bir indirim. Özellikle bu okul döneminde belki hani bir hediye almak isteyen kişiler varsa çocuklarına hafta sonu oynayabilmek için veya işte şu anda oyun alanını, odasını genişletmek istiyorsanız eğer ki bu raylı oyuncak setini de alabilirsiniz diyorum. Evet, şu anda bu canlı yayında göstereceğim ürünler bu kadardı. Dilerseniz tekrar hem indirimlerden biraz bahsedeyim, neler gösterdim sizlere, hem de tekrar indirimleri hatırlatmış olayım. Dediğim gibi bu canlı yayınımız Instagram üzerinden eğer takip ediyorsanız profildeki linke tıklayarak ebebek.com'a girebilirsiniz. YouTube üzerinden eğer bizleri takip ediyorsanız da açıklama kısmında bulunan ebebek.com'u ziyaret ederek ürünleri sepetinize ekleyebilirsiniz. İlk olarak ne göstermiştim? Bu göğüs pedlerini göstermiştim. Dilerseniz ilk olarak indirimini bahsedeyim. 65 TL'den 45.50 TL'ye düşüyor. Bu şekilde kutusu var. İçerisinde bu arada 50 adet var. Gerçekten uzun süre sizleri götürebilecek bir ürün. Eğer ki hamile annelerim beni izliyorlarsa mutlaka hastane çantanıza koymanızı öneririm. Çünkü sütler aslında bir anda arttığı için ve biz aslında o anda onu düşünemiyoruz tabii ki. Dediğim gibi ben de çok fazla kullandım. Bir anda arttığı için sağım yapsak da çocuğumuzu emzirsek de bu pedlere mutlaka ihtiyacımız oluyor. Hem günlük olarak o kötü görüntüye maruz kalmamak için hem de yani göğüs uçlarındaki o enfeksiyon durumunu ortadan kaldırmak için aslında bu pedleri mutlaka kullanmalısınız. Tekrar size isterseniz renklerini göstereyim. Bir tanesi bu şekilde açık renkli. İç çamaşırınıza göre bunu tabii ki değiştirebilirsiniz. Şu siyahı açalım bu sefer. Size detaylı olarak görmüş olun. Şu şekilde. Buradaki yapışkanları şöyle kaldırdığınızda ve iç çamaşırınıza yapıştırdığınızda direkt olarak zaten şu tarafı uzun süre maksimum kuruluk sağlıyor sizler için. Bu da gerçekten sizi gün içerisinde rahatlatan bir durum. Özellikle uzun süre eğer emzirme durumunuz olmayacaksa yine sütler biriktiği için bu ürünü aslında hani uzun süre kullanabilirsiniz. Hani sadece doğum yaptıktan sonra değil, uzun süre emzirme döneminizin her döneminde kullanabilirsiniz diyorum ve tekrardan oranını söyleyeyim. 65 TL'den 45.50 kuruşa düştüğü için bu ürünü mutlaka hastane çantanıza veya eğer bebeğinizi emziriyorsanız sepetinize eklemeyi unutmayın diyorum.
Evet, yine annelerimin çok sevdiği bu buharlı ütüden bahsetmiştim. Zaman hepimiz için çok kıymetli sevgili anneler. Kendimize bir kahve yapıp içmek için veya işte kendimize bir zaman alanı, zaman yaratmak için bebeğimizi uyuttuktan sonra hızlı bir şekilde ütülerimizi yapmak istiyoruz. Zaten hem bebeğimizle ilgileniyoruz, ev işleriyle ilgileniyoruz. Ütü birazcık aslında zaman olarak bize üzen bir zaman dilimi maalesef ki. Bu portatif ütü sayesinde hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde ürünlerinizi ütüleyebilirsiniz. Şöyle yine size göstereyim kutu açılımı yaparak. Su kapasitesi de gayet güzel. Uzun süre size sıcak buhar özelliğini sağladığı için mikroplardan da kurtararak hem hızlı bir şekilde ütümüzü yapıyoruz. Şu şekilde zaten mutlaka görmüşsünüzdür bu ürünleri. Ama indirim oranı sadece ebebeğe özel. Bu canlı yayınımıza özel. Şöyle rengi de gerçekten çok güzel. Su kapasitesi gayet güzel. 1000 volt gücünde olduğu için de kırışıklıkları hızlı bir şekilde aslında gideriyor. 45 saniyede ısınıyor bu arada, onu da söyleyeyim sizlere. Hızlı bir şekilde ısındığı için de aslında zaman olarak dediğim gibi bizi çok kurtaran bir ürün. Bu başlığı da toz temizleme fırçalı başlığı. Aynı zamanda ütülerken de tozlardan da giysilerimizi kurtarmış oluyoruz. Kurutmadan sonra biriken tozları da bu şekilde ürünümüzden, yani kıyafetlerimizden kurtarmış oluyoruz. Özellikle bebeklerin kıyafetlerini ütülerken bence bu özellik de bizleri mutlu edecektir. Evet, sonrasında mataradan bahsetmiştim sizlere. Bu matara da yine artı 18 ay bebeklerimiz için geçerli olan bir matara. Şöyle pipeti var. Kolay kavranabiliyor, sızdırmaz özelliği var. Gerçekten de dediğim gibi bebeklerimiz için, çocuklarımız için uygun bir matara olduğunu düşünüyorum. Bu da 80 TL'den 56 TL'ye düşüyor. Şu anda okula giden çocuklarınız varsa veya işte bir yakınıza hediye almak istiyorsanız bu ürünü sepete eklemeyi unutmayın lütfen. Gayet deseni de çok tatlı bir matara şu şekilde. Ve ml olarak da, yani mililitre olarak da gayet yeterli bir ürün. Sonrasında sizlere reflü yatağını göstermiştim. Onu tekrardan size şöyle göstereyim. Benim de şu anda kullanmış olduğum bir yatak. Gazlı bebeği olanlar gerçekten bu sorunu yaşıyorlar ve beni çok iyi anlıyorlardır. 0-6 ay döneminde görülen bu gaz problemi için bu yatak gerçekten çok kurtarıcı oluyor. Çocuğunuz ne kadar konforlu ve rahat uyursa siz de aslında o kadar rahat bir şekilde uyumuş oluyorsunuz. Kalan parçasına tekrardan bakıyorum. Evet, herhangi bir parçası yok. Hepsi burada. Şöyle bakın, şurası cırt cırtlı zaten. Direkt olarak şöyle çocuğunuzu buraya yatırdığınızda Burada hem ona güvenli bir alan yaratmış oluyorsunuz hem de gazlı bebeklerde birazcık kendini güvende hissetme durumu da olduğu için bu alan onu aslında güvenli alan bölgesi olmuş oluyor. Bu alt bölgedeki aparatıysa şöyle onun aşağıya düşmesini engelliyor aslında. Baş bölgesi şöyle yukarıda kalıyor. Bu şekilde de mide asiti ona uzanmadığı için, yani yemek borusuna gitmediği için gaz problemini aslında birazcık reflü durumunu aza indirgemiş oluyoruz. Bu ürünümüz de 550 TL iken normalde şu anda 412.50 kuruşa düşmüş oluyor. Gerçekten yani eğer ki hamileyseniz şu anda hastane çantanıza veya listenize mutlaka eklemeniz gereken bir ürün. Ya da yeni doğum yaptıysanız bebeğinizde gaz problemi varsa ekleyebilirsiniz. Ya da benim gibi, benim mesela bebeğim birinci aydan sonra maalesef ki gaz problemi yaşadı. O yüzden ben almıştım. Bu şekilde reflü yatağını da satın alabilirsiniz diyorum. Sonrasında bu buhar makinesini göstermiştim sizlere. İyonizerli, sıcak ve soğuk buhar üfleyen buhar makinemiz. Dediğim gibi aplikasyonla çalışıyor. Uzaktan da kontrol edebiliyorsunuz. Bu arada su kapasitesi 4 litre. O yüzden uzun süre sizlere buhar sağladığı için aslında hem odanızı hem bulunduğunuz ortamı kötü havalardan kurtarmış oluyor. Soğuk havalarda geldiği için kuru öksürük, boğaz kuruluğu, alerji durumları birazcık mevsim geçişlerinde artabiliyor. Aynı zamanda onlara da iyi geldiği için bu alerji durumları için ya da kötü havayı temizlemesi için çocuklarımızın bulunduğu ortamı daha iyi bir konforlu alan haline getirmek için bu buhar makinesini sepetinize ekleyebilirsiniz. Hemen sizlere indirimini söyleyeyim. Normalde 5000 TL iken 3999 TL'ye düşüyor. Bu da gerçekten güzel bir indirim oranı. Bu indirim oranını kaçırmamak için ürününüzü sepete ekleyebilirsiniz. Sonra bu oyun raylarını göstermiştim size. Çocuğunuz alabileceğiniz oyun rayları. Şu şekilde iki tane arabamız bulunuyor. Mavi ve kırmızı renklerde. Bu şekilde fosforlu olmasını aslında çok beğendim. Hem onların ilgisini çekebiliyor bu şekilde renkler. Hem de hayal güçlerini arttırabilirler. Farklı şekilde kullanabilecekleri için aslında gerçekten güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Normalde bu ürünümüz 500 TL iken 200 TL'ye düşüyor. Gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Hediye almak için veya çocuklarınıza güzel böyle bir sürpriz yapmak için aslında bu oyunu alabilirsiniz onlara. Bir de doğum yapmış taze güzel annelerim için süt arttırıcı veya çocuğunu emziren güzel annelerim için süt arttırıcı bir içecek sizlere aslında göstermiştim. Yine göstereyim, paket açılımı yapalım.
Bu şekilde bir bardak suya bu ürünü kullanabiliyorsunuz. İçerisindeki ürünler süt arttırıcı ürünler. Tekrardan bahsedeyim bu besin takviyesinden emziren annelerim için. İçerisinde çemen otu var, şevketi bostan ekstresi var ve anason ekstresi var. Bu şekilde herhangi bir yani karıştırdıktan sonra da ısıtmayınız olarak bir uyarı da vermişler. Onu da söylemiş olayım. Normalde 199 TL iken 140 TL'ye düşüyor bu ürünümüzde. Gerçekten emziren anneler için eğer ki aradığınız bir ürün varsa, hani ne yapabilirim, ne içebilirim derseniz bu ürünü satın alabilirsiniz şu anda. Hemen sepete ekleyip satın alabilirsiniz. Göstermediğim bir ürün var mı diye bakıyorum. Şu anda tüm ürünleri tekrardan sizlere gösterdim. Aynı zamanda bu canlı yayınımıza özel tekstil ürünlerinde sepete ek %15 indirimimiz var. Eğer şu anda bu göstermiş olduğum ürünlerden ekstra almak istediğiniz ürünler varsa sepete ek olarak da %15 tekstil ürünlerinden yararlanabiliyorsunuz. Aynı zamanda Motek bebek bezi atık çöp kovası da normalde 549 TL iken 449 TL'ye sepette ek olarak sizlere indirim sunmuş oluyoruz. Umarım ürünleri beğenmişsinizdir. Ben hem kendi tecrübelerimden sizlere göstermiş oldum, yani söylemiş oldum. Hem de bu ebebekteki güzel ürünleri sizlere göstermiş oldum. Salı günleri canlı yayınlarda umarım tekrardan birlikte oluruz. Güzel bir canlı yayın olduğunu düşünüyorum. Güzel indirimler bahsetmiş olduğumu düşünüyorum. Umarım sepete ekleyip güzel alışverişler yapmışsınızdır. Bu şekilde. Tekrardan dediğim gibi görüşmek üzere diyorum haftaya. Sepete eklemeyi ve ürünlerimizi satın almayı unutmayın lütfen.